Eski futbolcu Sercan Yıldırım uzun zamandır aşk yaşadığı Nihan Yönel ile nikah masasına oturdu. otuz bir yaşındaki Sercan Yıldırım nişanlısı Nihan Yönel ile dünya evine girdi. Bursa'da bir otelde düzenlenen törene çok sayıda ünlü isim katıldı. Genç çiftin nikahını Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem kıyarken, Sercan'ın şahitliğini teknik direktörü Ertuğrul Sağlam yaptı. Sağlam, Yıldırım çiftini kutladı ve ömür boyu mutluluk diledi. En son katıldığı Survivor yarışmasıyla ününe ün katan Yıldırım'ı yarışmadan arkadaşları da yalnız bırakmadı. Başta Mert Öcal olmak üzere Parviz Abdullayev, Aşkım Burce ve Semih Öztürk nikahta hazır bulundu. Survivor iki bin yirmi bir yarışmasında yer alan Sercan'ın, Ocak ayının ortasında çekimlerine başlanacak Survivor All Star yarışmasına katılmak üzere Dominik Cumhuriyeti'ne gideceği öğrenildi. Sercan Yıldırım, Nihan Yönel ile tanışma hikayelerini anlatmıştı, kardeşimin arkadaşı kafe açmıştı. Oraya gittiğimizde arabasından inerken gördüm. Aurasından etkilendim. Çaktırmadan fotoğrafını çekip mekan sahibine gönderdim. İlkokul arkadaşım, uzaktan da akrabam, dedi. Akraban olsun olmasın evlenmek istiyorum, dedim. Nihan Yönel'in yoga stüdyosu açtığını ve kendisinin de o dönem yoga eğitimi almak istediğini anlatan Yıldırım, Instagram'dan yazıp görüşmeye başladıklarını aktardı. üç nokta beş ay gibi kısa bir sürede de evlilik kararı aldıklarını belirten Yıldırım, Survivor All Star yarışmasına da düğünden sonra gideceğini söyledi. Sercan Yıldırım ayrıca, yakın zaman önce saç ektirdiğini de belirtti. Videomu beğendiyseniz sizden ricam kanalıma abone olmayı, diğer videolarımdan anında haberdar olmak için zil sesini açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.